Benim çok değerli bir konuğum var. O kıtaya uzanacağız, birlikte milleri aşacağız, Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. Çünkü taş yere düşse o kıtada yankısı dünyayı yerinden oynatıyor. Hoş geldiniz Sayın Barış Adıbelli. Süreç önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan o seçim süreci de zaten bir enteresandı.
Hoş bulduk.
Donald Trump düşünün bir suikast girişimini bile sağ kulağından sıyırıp geçip atlattı ki çok da şanslı.
Kurgu diyenler de vardı ama.
Ona göre de ben dünyaya lazımım, Tanrı beni bir iş için görevlendirdi, dünyaya yolladı diye açıklamaları var.
Ben
Enteresan bir karakter. İster misiniz önce bir vergi tarifeleriyle başlayalım?
şeyi söyleyelim. Tanrı beni Çin'le mücadele için gönderdi. Ben seçilmiş kişiyim diye bir biliyorsunuz birinci dönemden beri bir tutturduğu bir şey var, söylem var. Bu suikast girişiminde de benzer şeyi kullandı. Ancak şu anda artık bunlar pek bir işe yaramıyor gibi gözüküyor Amerikan ekonomisi bağlamında. Zira bu tarife meselesi Amerikan ekonomisine çok büyük bir darbe vurdu. Ve ben şunu da iddia ediyorum, yani bu hasarı onarmak Trump'ın siyasi ömrünü bile yetmeyeceği bir süreç. Yani önündeki o başkanlık sürecinde bile bırakın siz Çin'le yarışmayı, bırakın dünyanın ekonomik düzenine yön vermeyi, kendi verdiğiniz hasarı bile onarmaya ömrünüz yetmeyecek, siyasi ömrünüz. Bakın bu derece ciddi bir hasar verdi. Öyle ki tekrar işte Amerika'nın bir takım o bayrak gemisi dediğimiz şirketlerin ürünleri, örneğin o telefon, tablet meselesinde onda geri adım atmak zorunda kaldı. Diğer ülkelerin tarifelerini dondurmak zorunda kaldı. Bütün bunlar aslında siz de söylediniz Çin içinde. Yani esas işin merkezinde Çin. Hatta şunu da söyleyeyim ben, Rusya ile görüşüp ilişkileri normalleştirme adımları dahi Putin'i ikna edebilseydi oradaki mesele bile masada Çin'di. Yani Çin'e karşı Trump'tan şunu istedi. Trump Putin'den şunu istedi. Nötr kal, tarafsız kal, Çin'de destek verme. İran konusunda destek verme. Tabii ki Rusya'dan bu yönde bir olumlu yanıt gelmediği için dikkat ederseniz Rusya ile de ilişkileri bozdu yani Trump. Onun için şimdi Trump'ın ne yapabileceği şu anda kestirilemiyor. Tıpkı birinci dönemde olduğu gibi. Havuç ve sopa üzerine kurulu bir siyaseti var. Uyarsanız size bir havuç uzatıyor. Uymazsanız sopa gösteriyor. Ama arası yok. İşte biz o araya diplomasi diyoruz, müzakere diyoruz, hoşgörü diyoruz. Fakat Trump'ta bu ara gri alanlar yok.
O teamüllere uymadığı kesin. Şimdi şu Oval Office'i hatırlayalım mı bu sohbet üzerinden? Oval Office'te enteresan enteresan görüşmeler gerçekleşti.
Tabii buyurun.
Önce Volodymyr Zelenski dakikalarca ayakta azarlandı, parmak sallandı kendisine.
Maalesef.
Bu aslında Putin'e bir yeşil ışıktı. Fakat Putin yanaşmadı. Ortada Çin vardı. Çin'e desteği kes, biz anlaşalım ama Putin bunu anladığım kadarıyla yeşil ışık yakmıyor. Ardından Netanyahu ağırlandı orada. Bu kez Türkiye'yi övdü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a övgü dolu sözlerle böyle bizden uzun uzun konuştu. Netanyahu'yu da epey utandırdı.
Süt dökmüş kedi gibiydi Netanyahu, dikkat ediyorsanız önüne bakıyordu. Bir şey diyemedi. Orada da bence o sürpriz oldu Netanyahu için.
Hayalleri de suya düştü.
Yine Trump'ın tüm dünyayı gelen kararlarından biri de Ukrayna üzerinden Rusya ile birlikte yaptığı pazarlık. Öyle bir pazarlık yaptı ki NATO'nun varlığı sorgulandı. Trump NATO konusunda da geri adım atar mı sizce?
Atacak. Daha önce de attı. Ben çekilebilirim dedi. Çekilmedi. Şimdi bu dönemdeki sürprizi de 5. madde. Hani o birimiz hepimiz, hepimiz birimiz şeklinde tanımlayabileceğimiz müttefiklerin birbirlerini koruma noktasındaki o taahhütünden Amerika'nın çekileceğini veya bunun değişmesi gerektiğini söyledi. Trump her şeye çok basit bir mantık üzerinden bakıyor. Her şeyin bir ekonomik değeri olduğunu düşünüyor, bir parasal değeri olduğunu düşünüyor ve parayla ölçüyor her şeyi. Bu çok tehlikeli çünkü dünyada özellikle uluslararası ilişkilerde siz her şeyi parayla ölçemezsiniz. Çünkü paranın yanında güç dediğimiz başka kavramlar var, işte jeopolitik unsurlar var. Bütün bunlar bir araya geldikten sonra ortaya çıkan o kapsamlı güç dediğimiz ki bir tarafıyla da çıkar olarak da önümüze çıkar, değerler var. Bütün bunlar birleştirdikten sonra ortaya bir uluslararası ilişkiler çıkar. Ama Trump uluslararası ilişkiler, uluslararası hukuk, ekonomik ilişkiler her şeye para üzerinden bakıyor. Yani sizinle bir eğer diyaloğu varsa parasal miktarı ya da sizin ona ne kadar para vereceğiniz. Bakın işte Suudi Arabistan, Bahreyn, diğer öteki körfezin zengin ülkeleri her birinden para istiyor. Yani parayı diyor koyacak yeriniz yoksa bize getirin. Şimdi bununla Amerikan ekonomisini ayağa kaldıramazsınız, sürdüremezsiniz. Bu modeli Çin'de de uygulamak istiyor. Yani Çin'e şunu diyor, aramızdaki ekonomik ilişkilerden doğan benim cari açığımı finanse et diyor bir şekilde. Yani Çin'in gelirine ortak olmak isteyen bir kabadayıyı görüyoruz. Bakın Amerikalıların uluslararası ilişkilere kazandırdığı bir kavram var. Haydut devlet. Bir zamanlar bunu işte İran, Kuzey Kore, Libya için hatta Irak için kullandığı bir kavramdı. İşte özellikle George Bush döneminde çok kullanıldı. Şimdi bu haydut devlet kavramına Trump'ın kendi modeli tam oturuyor. Yani Amerika'yı bir haydut devlete çevirdi. Tehditle para almalar, tehditle toprak almalar, tehditle ülke devrettirmeler. İşte Kanada, Grönland, Panama, Meksika. Yani bunu daha artırabiliriz. Daha bunun biz Asya Pasifik'teki yansımalarını görmedik. Orada da belki bir takım talepler olacak. İşte Gazze. Bakın Gazze'yi bir tatil yöresi haline getirin. Peki size bu yetkiyi kim verdi? Filistinliler referandum yaptı da size bir yetki devri falan mı yaptılar? Veya İsrail devleti size bir yetki mi devretti? Diyor ki ben oraya barış gücü göndereceğim Gazze'ye. Orada Amerikan barış gücü olacak diyor. Şimdi o da ayrı bir tartışmalı konu. Belki bilmiyorum zamanımız olursa girelim. Ben o ifadeye de çok ilginç. Yani Gazze'ye barış gücü göndereceğim diyor Amerikan gücü. Peki gündeme geldi bu. Çok sessiz de tartışıldı. Türkiye'de buraya asker gönderebilir mi? Veya Amerika'nın bu yönde bir talebi olur mu?
Birinci soru bu. İkinci soru, İran'a müdahale ederim diyor. İsrail de bu işe karışır ama ben diyor bu operasyona liderlik ederim. Yani İsrail benim emrimin altında çalışır diyor. Şimdi orada da çok ilginç bir tespit var. Dolayısıyla her şey yüksek egolu bir liderin kendini bazen Harry Potter gibi, elinde Harry Potter gibi bir sihirli değnekle işte Ukrayna'ya barış getirebileceğini veya öbür taraftan beyzbol sopasını salladığı zaman ülkelerin hemen ceplerindeki parayı Amerika için boşaltabileceğini veya Çin'in bütün bu rüyadan vazgeçip sadece Amerika için üreteceğini düşünüyor. Veya Amerikan firmalarının Çin'de dükkanlarını kapatıp, fabrikalarını kapatıp oraya geçeceğini düşünüyor. Mesela o zaman Tesla niye geçmedi? Apple niye geçmedi? Bakın muazzam büyüme yakaladılar Çin'de. Şimdi burada da tabii bazı çelişkiler var. Trump'ın kendi ailevi ilişkileri, ekonomik ilişkileri Çin'le muazzam. Bakın Ivanka Trump, Trump'ın kızı. Onun kızı yani Trump'ın torunu ana dili gibi Çince konuşuyor ve kendisi diyor ki 5 yaşından beri Çince öğreniyor. Peki bunu kime söylüyor? Xi Jinping'le eşine söylüyor ziyaret sırasında ve bir tablet çıkardı. Torunun nasıl Çince şarkı söylediğini Çin liderine seyrettirdi. Şimdi o zaman burada bir çelişki yok mu? Hem diyorsunuz ki dünyayı Çin'e yönettirmeyeceğiz. Bazen şöyle de diyordu, dünyayı Çin Komünist Partisi'ne yönettirmeyeceğiz. Hem Çin'le böyle bir ideolojik ve jeopolitik ayrıma gidiyorsunuz, düşmanlaştırıyorsunuz. Öte taraftan da diyorsunuz ki bakın benim torunum ana dili gibi Çince konuşuyor. Buyurun bu da şarkılar. Burada tabii Xi Jinping ve eşi de keyifle dinliyor. Çünkü nihayetinde yumuşak güç. Çin nihayetinde Amerika'da sadece ekonomik değil, kültürel anlamda da şu anda inanılmaz bir şekilde etkili. Bakın durumu iyi olan zengin aileler çocuklarına Çince bilen dadılar tutuyorlar ki Çince'yi küçük yaşta öğrensinler diye. Yani Amerika'daki rahatsızlık sadece ekonomik ve siyasi olarak Çin'in orada olması değil, kültürel olarak da Amerika'yı yavaş yavaş etkiliyor olmasından rahatsızlık var.
Gizli en büyük düşman da güç de Amerika Birleşik Devletleri'nde belli ki Çin öyleyse. Peki Donald Trump zorbalıkla dünyaya yeniden bir şekil verirken, dünyada kaosun eşiğine sürüklenirken, peki ABD vatandaşları Donald Trump'a nasıl bakıyor? Çünkü şöyle bir şey var. Biden'ı devirdi, demokratları devirdi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon yükseldi, ekonomi kötüye gidiyordu. Donald Trump bu şekilde, Cumhuriyetçiler bu şekilde yeniden koltuğa oturdu. Fakat şu anda Donald Trump'ın eylemleri ABD'de protestolara sebep oluyor.
Kardelen Hanım, yanılmıyorsam dün veya evvelsi gün CBS'in ilk anketi yayınlandı Mart ayına ilişkin ve Biden dönemiyle karşılaştırmışlar. Yani Biden döneminde Mart ayında halkın ekonominin yönetimi konusunda başkana verdiği destek nedir diye. Şu anda Trump'ınki düşmüş, düşük. Yani bazı alanlarda Biden'dan daha düşük. Yani daha ilk 100 gününü tamamlamadan anketlerde şu anda Trump için çok da iyi şeyler söyleyemeyiz bir. Bundan önce birkaç koltuk boştu kongrede.
Onunla ilgili seçimler yapıldı. Daha önce oradan aldıkları oyun yarısını alabildi Cumhuriyetçiler. Şu anda 2026'daki ara seçimler için alarm zilleri çalıyor. Kongrenin kontrolünü kaybedebiliriz korkusu sardı şu anda Cumhuriyetçilere. Çünkü bakın Trump'ın bu vergi tarifeleri meselesinde Cumhuriyetçiler de ikiye ayrıldı. Yani Cumhuriyetçiler de desteklemiyor. Demokratlar zaten full bu noktada karşılar. Şu anda demokratlar sosyal medyadan Biden'ın fotoğraflarını paylaşıyorlar ve altında yazmışlar: "Beni özlediniz mi?" Şimdi mumla arar oldu Amerikalılar Biden. Niye? Biden döneminde ekonomi kötüydü. Belki Trump gelir bu işi düzeltir dediler. Biden'ı gönderdiler ama bugün gelen maalesef gideni aratır oldu. Amerikan ekonomisi daha kötü. Şu anda enflasyon patlamış durumda. Temel gıda, işte yumurtayla anlatıyorlar hatırlarsanız, yumurta biz geldik, yumurta fiyatları düştü diyordu Trump. Ama şimdi yumurta fiyatları yeniden artışa geçti. Enerji fiyatları. Ben sabredin çözeceğim. Önünüzde 4-5 yıl var. Sayın Başkan, nasıl çözeceksiniz? Önemli değil. Ben 3. dönemde başkan olmanın arayışı içerisindeyim. Bakın.
Peki o üçüncü dönem meselesi ne olacak? Şimdi yasayı da değiştirmeye çalışıyor, yeniden koltuğa oturmaya çalışıyor ki bu mümkün değil.
Anayasa açık, ek maddeler açık. Yani diyor ki üçüncü kez başkanlık görevi yapamaz. Şimdi biz bir hile-i şer'iye yapalım. Başkan yardımcısı başkan olsun. Oradan istifa etsin, ben geleyim. Ama ek madde diyor ki başkanlık görevine haiz olmayan kişi başkan yardımcısı da olamaz. Yani üçüncü dönem sana yasaksa başkan yardımcılığına da giremiyorsun. Şimdi diyor ki Amerikan halkı istiyor. Bunlar geçmişte kaldı. Biz bunu değiştirelim. Amerikan halkı da buna ne tepki veriyor? Otoriterleşme, yani şimdi Xi Jinping biliyorsunuz Çin Komünist Partisi Kongresi'nde önündeki sınır kaldırıldı. Normalde iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapabiliyordu Çin'de. Şimdi sınırsız hale getirildi ömür boyu. Gazeteciler sordu. Efendim bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz diye Trump'a. Çok güzel bir gelişme, keşke bizde de olsa dedi. Bakın bunu birinci dönem dedi, yani 2017'deki kongrede, yani keşke dedi bizde de olsa. Yani benim Amerikan başkanlarının önündeki yetki kaldırırsa. Şimdi bu niye sınırlandırıldı? Roosevelt zamanında arka arkaya Roosevelt biliyorsunuz 3 dönem başkanlık görevi yapınca baktılar ki bunun işin tehlikeli boyutu da var. Hadi o dönem 2. Dünya Savaşı falan vardı. Bir şekilde bu atlatıldı. Şimdi tekrar o döneme dönmüyor. Yani Cumhuriyetçiler de buna destek vermez. Demokratlar da destek vermez. Dolayısıyla çünkü otoriter bir yönetime dönüşme ihtimali Trump gibi liderlerin altında maalesef işte görüyorsunuz. Yani bugün vergi tarifesiyle bu önümüze çıktı ama mesela şunu tartışmıyor Trump. Uluslararası hukukun geleceği ne olacak? Yani Filistinlilerin hakları, İsrail'in işlediği suçlar, mesela bunlar görmezden geliniyor.
Ama vaatler şu şekildeydi. Ben olsaydım Rusya-Ukrayna savaşı hiçbir zaman başlamayacaktı Biden yüzünden. Afganistan'dan Amerika Birleşik Devletleri askerleri çekilmeyecekti. O uçaktan Afganlar düşmeyecekti Biden yüzünden. Gazze topraklarında bu korkunç savaş başlamayacaktı.
Vatan haini diyor bakınız Biden'a.
Ben barışçılım diyor. O savaşçıl diyor. Fakat vaatlere yerine getiriliyor mu? Acaba Donald Trump'ın dünyaya hiç faydası var mı?
Şimdi tabii Donald Trump'a sorarsanız dünyaya çok büyük faydası var. Ama şu bir gerçek, doğru. Afganistan'da Bagram üssünü Bırakmayacaktı Trump. Ama bize şunu söylesin Trump. 2020'de ve 21'de hatta 20'de görev bırakmadan önce Taliban'la ne tür bir anlaşma imzaladınız? Hala gizli. Hangi şartlarda Taliban'a Afganistan'ı verdiniz ve 2,5 trilyon dolar Amerika para harcamış Afganistan'da bir hükümet ve devlet kurmak için. 300 bin kişilik bir ordu kurmuş. Bir gecede Trump bunları çöpe attı. Ama niye? Bakın bu niyeyi öğrenemedik çünkü Trump'ın siyasi ömrü yetmedi. Eğer ikinci dönem başkan olsaydı bunu görecektik. Şimdi Trump diyor ki ben Afganistan'a tekrar döneceğim. Bakın bu çok konuşulmuyor. Şu anda Trump'ın Bagram üssünü Amerikan askerlerini geri getirme ihtimali var. Hep Afganistan diye anlatıyor. Esas problem bir de orada çıkacak. Şimdi dün yanılmıyorsam Zelenski yine azarlamış. Senden 10 kat büyük birisi niye savaş açıyorsun? Ya adamın toprağı işgal edilmiş.
Rusya-Ukrayna savaşı Zelenski ve Biden yüzünden çıktı gibi ifadeleri var.
Yani o konuda haklı şöyle. Aslında Putin tamam niyeti belki sert güç kullanmaktı ama bir şekilde diplomasiyi de zorladı. O zaman Putin'i zorlayıp masaya oturtabilirlerdi. Amerika tam tersine acaba Rusya'yı zayıflatıp dizlerinin üzerine çökertebilir miyiz? İngiltere ile bu planı yaptılar. Ukrayna'da buna yem oldu. Ama bu jeopolitik tuzağa hem Rusya düştü hem Amerika düştü. Şimdi de o hasarı onarabilmek için Trump'la Putin nereden başlayacaklarını tartışıyorlar. Ama arada bir Zelenski var, bir de Ukrayna halkı var. Onu nasıl yapacaklar bilmiyoruz ama bakın Rusya her gün saldırıyor, Ukrayna saldırıyor. Ben kolay kolay o barışın sağlanabileceğini düşünmüyorum. Yani en az 2-2,5 yıl o müzakereler sürer. Hatta şunu da söyleyeyim Kardelen Hanım, ben Trump'ın siyasi ömrünün de ona yeteceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü Putin bu işi iyi biliyor, kurnaz bir devlet adamı, yavaştan alıyor ve cebi doldurmak istiyor.
Ajanlık deneyimi var bir defa.
Tabii yani bu yani tamam siz ticaretten geliyorsunuz, iş adamısınız ama karşınızdaki de istihbarattan geliyor. Devletin içinde yetişmiş birisi. Dolayısıyla bu oyunu çok iyi biliyor ve cebini doldurmadan Rusya bu savaştan çıkmaz. Vereyim diyor Trump ama karşılığında da tavizler istiyor Rusya'dan. Diyor ki Afganistan'da göz yum, İran'da göz yum, Çin'de göz yum. Yani bunu Rusya yapar mı yapmaz. Hatta şunu diyor, çok kutuplu sistemden ayrıl. Tıpkı eskisi gibi iki kutuplu sistem, hatta iki kutuplu da değil, 1,5. Biri kendisi, yarımı Rusya. Yani ben kontrol edeyim, sen de benim yanımda dur, dünyayı kontrol edelim, yönetelim.
Tıpkı İsrail'le olan gizli ortak.
Aynen öyle. İsrail'in söz hakkı var mı burada? Yok. Amerika.
Maşa.
Şimdi Rusya, Putin'i siz yönetebilir misiniz? Mümkün değil. Yani Putin sessiz kalacak, siz yöneteceksiniz. O da yanınızda oturacak. Böyle bir dünya yok. Zaten Putin de bu noktada Çin'le ilişkileri daha da geliştirdi. Bakın İran'la ilişkiye geçti. Şimdi Xi Jinping dün Vietnam'daydı. Ne dedi? Tek taraflı zorbalığa birlikte karşı çıkalım dedi Vietnam'da. Verdiği mesaj. Ondan önce Avrupa Birliği'ne de bir çağrıda bulundu. Birlikte hareket edelim diyor. Yani Çin diyor ki küresel güneye ve Avrupa Birliği'ne ve öteki güçlere gelin birlikte Amerika'ya karşı bir ortak cephe kuralım. Bu ilk defa oluyor. Bakın birinci seferinde Trump bu tarifeleri koyduğunda birinci başkanlık döneminde Çin biraz daha Amerika'yla bireysel bunu tartışmıştı. Ama şimdi ilk defa Çin çok kutuplu dünya düzeninin de yavaş yavaş ufukta görünmesiyle birlikte gelin bunun da somut adımlarını atalım, artık bu işi bitirelim diyor. Yani Amerika'nın bu ekonomik zorbalığına karşı çıkalım, birlikte durursak Amerika yalnızlaşır diyor, doğru söylüyor. Yani Amerika'nın amacı şu aslında, düşmekte olan hegemonik gücünü pekiştirmek istiyordu Trump. Kendini böyle bir Sezar gibi, bir imparatorluk kurmuş gibi bir hava içerisine soktu ama 19. yüzyılın klasik emperyalist ülkelerinin izlediği politikaların ötesinde bir şey getirmedi. Bu da yalnızlaşmayı getirir.
Peki ya yalnızlaşan Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'yı da küstürmeye devam ediyor. Şimdi Oval Office'te Zelenski'yi dakikalarca azarladı ama Avrupa onun üzerine alındı. Bir zamanlar hür dünyanın lideri tanımını kabul ederdi. Avrupa şimdi kendilerini yeni bir hür dünyanın lideri arayışında gibiler.
Şimdi kabul etmiyor. Evet, bu konuda çok yayın da var, çalışma da var. Çok da yazılıyor, çiziliyor. Hür dünyanın yeni lideri kim? Bence hür dünyanın artık yeni bir lideri yok da hür dünyanın yeni ülkeleri, aktörleri olacak. İşte çok kutuplu sistem bunu amaçlıyor. Çok merkezlilik, efendim çok seslilik, çok katmanlı bir dış politikanın uygulandığı, herkesin eşit şekilde kazandığı yeni bir dünya düzeni. Şimdi Amerika buna direniyor. Öyle bir şey olmaz diyor ama Biden Ukrayna işgal edildikten sonra ilk yaptığı, Amerikan iş adamlarına yaptığı konuşmada şunu söyledi. Artık dedi yeni bir dünya kuruluyor. Bizim 1945 sonrası kurduğumuz dünyanın sonuna geldik. Ama dedi Amerika bu yeni kurulan dünyanın da mutlaka lideri olmalı. Şimdi bakın işte Amerika böyle bir ülke. Yani baktı ki tek kutuplu iş bitiyor. Bu sefer göreceksiniz önümüzdeki dönem. Bu sefer çok kutuplu düzenin en büyük savunucusu olup oranın liderliğini, önderliğini üstlenmek isteyecek. Çünkü elinde bu enstrümanlar var. İşte bu enstrümanların alınması lazım. Mesela BRICS gibi ekonomik işbirlikleri daha eğer genişletilebilirse Amerika'nın elindeki o ekonomik silahlar yavaş yavaş alınabilir.
Peki ya zorbalıkla yoluna devam etmek isterse? Donald Trump'ın enteresan arkadaşları var. Kuzey lideri Kim Jong-un gibi.
<laughs> Evet. Şimdi Kim Jong-un roket adam, küçük roket adam diye hatırlarsanız birbirlerine çok ağır ifadelerde bulundular. Sonra can ciğer kuzu sarması inanılmaz. Şimdi smart guy diyor, çok zeki birisi diyor. Hatta onu ben beyzbol maçına götüreceğim diyor. Eğer ikinci dönem olsaydı Trump'ın, 2020'de o kazansaydı Biden'ı, biz Kim Jong-un'u Beyaz Saray'da görecektik. Müsaade ederseniz bir örnek vereyim bununla ilgili. O yılın, yanılmıyorsam 2020 veya öncesi olabilir, o yılın yeni yılında ilk defa Kuzey Kore lideri takım elbise giyerek makam odasında bir kitaplığın önünde yeni yıl konuşması yaptı. Tıpkı Çin devlet başkanı gibi, tıpkı Avrupalı liderler gibi. Yani o kitlesel görüntüler, o üniforma gibi giyinmiş elbiselerden sıyrılmış batılı normal bir lider gibi, bu bile Trump'ın etkisiydi. Yani Kuzey Kore gerçekten bazı reaktörlerini kapattı, dünyayla entegre olmak istediğini söyledi. Trump dedi ki ben onu ehlileştireceğim. Dünya hatta dedi milyarlarca dolar maden, yeraltı kaynakları var. Avrupa'nın yerinde olsam Kuzey Kore'nin kapısında sıraya girerim dedi. Bakın bunları bile söyledi. Yine ekonomik bakıyor. Şimdi yine başladı. Kim Jong-un beni çok seviyor. Ben Kim Jong-un'u beyzbol maçına götüreceğim. Yani benim anladığım kadarıyla Şunu söyleyeyim, İran'la sürpriz yapabilir. Trump ezberleri bozabilir. Ne demek bu? İranlı yetkililerle el sıkışır ve İran'la yeni bir dönem başlatır. Bu nasıl olacak diyenlere ben Pasifik'te Kuzey Kore örneğini veriyorum. Kuzey Kore kanlı bıçaklıydı Amerika'yla. Savaştılar 1950-53 arası ve birbirlerini nükleer silahla tehdit ediyorlar. Ama buna rağmen Kim Jong-un'la tokalaştı Trump. Çünkü iş adamı. Onun öyle bir devlet geleneği olmadığı için Trump'ta nerede karlı bir şey varsa oraya dönüyor. İran'da da bunu görürsek önümüzdeki günlerde şaşırmayalım çünkü önemli gelişmeler olacak bence.
Ama son zamanlarda, çok yakın zamanda da karşılıklı böyle atışmalar vardı. Hem Pezeşkiyan'la hem de Hamaney'le. Seninle
Hiçbiri Kim Jong-un'la atıştığı kadar olmadı ama.
müzakere falan etmem, ne halt edersen et gibi ifadeleri Pezeşkiyan kullanmıştı. Fakat ardından dolaylı müzakereler başladı arabulucuyla Umman'da.
Şimdi ben yine Kim Jong-un'a döneceğim. Çünkü bir kitap son Kuzey Kore ile ilgili yakında kitabım çıkacak. Onun son bölümü bu müzakere sürecini anlatıyor.
Bana da yollayın.
İnşallah. Yani orada satır satır bildiğim için daha ağır ifadeleri birbirlerine karşı kullandılar. İran'la en azından belirli bir çerçevede yine konuşuyorlar. Ha Ali Hamenei ile tokalaşmayabilir dini liderle ama Pezeşkiyan'la bakın doğrudan dediler, dolaylı dediler ama gitti Arakçı devam etti. Yani Dışişleri Bakanı Arakçı'nın koordinasyonunda bir müzakere başladı. Umman'da bu yapıldı. Memnun kalındı. Gelecek hafta bir başka ülkede devam edeceğiz diyor. Bakın biz neyi bekliyorduk? Cumartesi günü İran'a bir operasyon diyorduk. Bakın Amerika İran'la ilişkileri 1979 öncesine çevirmek istiyor. Ne demek bu? Buradaki rejime şu garantiyi verecek. Rejimin geleceğini ben, bakın Kuzey Kore'de de aynısını söyledi. Ben Kim Jong-un yönetimini veya komünist rejimi devirmek istemiyorum. İlişkileri geliştirmek istiyorum demişti, hatırlayın. İran'da da muhtemelen buna benzer bir şey diyecek ve karşına şunu diyecek. Bundan sonra İsrail'i tehdit etmeyin. İsrail'i iyi geçin. Hatta belki de İsrail, ABD, İran yeni bir stratejik üçgende kuracak. Belki İsrail belki dışarıda duracak ama 1979'da Hümeyni devrimi öncesi Şah döneminde Orta Doğu'nun 3 tane stratejik ülkesiydi birbiriyle ortak olan ve biliyorsunuz İran Orta Doğu'nun en büyük ordusuna sahipti o dönem. Yani ilişkileri çok iyiydi İsrail'le. Şimdi bugün Rıza Pehlevi şu anda Devrik Şah'ın oğlu Amerika'da 60 küsur yaşında, kendisi prens olarak adlandırılıyor. Mesela diyor ki İran'ı alın, rejimi devirelim, ben İran'ın başına geçeyim, monarşi olarak, bir monark olarak devam edeyim. Mesela Amerika'da bu tartışmalar da var. Netanyahu ile ailecek görüşüyor. Fakat soru şu, daldan dala atlıyoruz Kardelen Hanım ama şurada bu problem şu, İran'da İslami yönetimi devirdikten sonra ne yapacak? Amerika'nın böyle bir planı yok. Demokratik bir yönetim mi gelecek? Monarşik bir yönetim mi gelecek? Farklı bir teokratik bir yönetim mi gelecek? Amerika'nın buna yönelik hala bir planı yok. Dolayısıyla bu belirsizlik de Amerika'nın aslında bu sorunu çözmek istemediğini gösteriyor. Sebebi de şu. Sorun derken kendileri açısından söylüyorum.
Körfez ülkelerini yıllarca İran tehdidiyle korkuttu 1979'dan beri ve milyarlarca dolar silah sattı. Örneğin oradaki askerlerini bulundururken zaman zaman Saddam'ı bahane gösterdi. Zaman zaman da İran tehdidini bahane olarak gösterdi Amerika. Benzerini nerede yapıyor? Pasifik'te, Tayvan'da yapıyor. Tayvan'da da bir Çin tehdidi uydurup her yıl Çin sizi işgal edecek diye milyarlarca dolar silah satıyor. Dolayısıyla Amerikan ekonomisini siz de biliyorsunuz, temeli aslında silah şirketleridir. Zamanında Rus basını sormuştu bu Ukrayna Savaşı ile ilgili. Hocam bu ne zaman biter? Ne zaman uluslararası silah şirketlerinin karnı doyarsa Ukrayna'daki savaş o zaman biter.
Ama onların karnı doymaz.
Doymadı. Bakın muazzam mühimmat harcandı. Hala Amerika 7/24 mühimmat üretiyor. Muazzam para kazandılar. Bakmayın siz böyle ağladıklarına. 25 silah şirketinin dünya çapında 13'ü Amerikan. Bakın 13'ü Amerika'da ve Amerikan şirketleri bunlar ve en büyükleri. Dolayısıyla bunlar Amerikan ekonomisini ayakta tutuyor. Ne zaman Amerika ekonomik olarak zayıflarsa hemen bir yerlerde bir çatışma, bir savaş çıkar. Bu şirketler silah satar ve Amerikan ekonomisini ayağa kaldırır. Birinci Dünya Savaşı böyle olmuş, İkinci Dünya Savaşı böyle olmuş, Vietnam, Körfez. Hatta İran'la olası çatışmayı da biz böyle yorumladık. Yani Trump acaba burada baskı altında kalınca şeyden dolayı, vergi tarifelerinden dolayı bir fiyasko oldu çünkü. Gündemi değiştirmek için bir savaş ekonomisine geçer mi? İran'a bir operasyon düzenleyebilir mi? Bir beklenti bu yandaydı ama İran'dan da evet eleştiri var ama yapıcı bir hamle de geliyor. Bakın görüşüyor İran. Görüşmüyorum değil. Görüşüyor ama Amerikan tarafı şunu istiyor. İki tane önemli şey var. Bir, nükleer silahın olmayacak hiçbir zaman. İki, İsrail'le kavgan olmayacak. Şimdi eğer İran'ı bu noktada ikna ederse ben şunu söylüyorum. İran'da Amerika ile dolaylı sınırlı ve ilişkileri normalleştirebilir. O zaman Orta Doğu bölgesinde dengeler tamamen değişebilir. Şimdi bana şunu diyebilirler ya olur mu? Bu Trump'ın yönetiminde bence her şey olur. Çünkü Kim Jong-un'la Kuzey Kore topraklarında tokalaşacak bir Amerikan başkanını hayal etmek düne kadar zordu. Tekrar ediyorum, bu alanda çalıştığım için söylüyorum. Yani bu Amerikan tarihinde de Kuzey Kore tarihinde de düşünülemez şeyler. Ama bunu başardı Trump. Geçmişte de Nixon başarmış. 1972'de Çin'e gitmişti. Hani tabiri caizse Mao'nun ayağına gittiler. Mao ile tokalaştılar ve Çin'i yanlarına çekti Amerika. Uzun zaman Sovyetler Birliği'ne karşı Çin'le ortak cepheyi oluşturdu. Onun için diyorum ki Amerika'nın böyle bir geleneği var. Çok esnek bir manevra gücü var. Hemen anında su gibi ortama uyum sağlayabiliyor. Jeopolitik zorlukları gördüğü an daha dün terörist dediği Taliban'la bir bakmışsınız ortak olmuş, Afganistan iktidarını vermiş. O zaman insan soruyor, 20 yıl niye savaştın Taliban'la, terörizmle mücadele bağlamında? NATO'yu oraya götürdün, koalisyon gücü kurdun ama günün sonunda ne yaptın? İktidarı Taliban'a verdin.
İşte bütün bunlar Trump konusunda kafayı karıştıran şeyler. Ben sadece bugüne bakmıyorum. Önceki başkanlık döneminde de yaptıklarına bakmak lazım. Yani Trump çok gizemli bir lider. Her sabah yeni bir sürprizle güne başlıyor gibi geliyor bana. Onun için kestirmek de çok zor. Yani bugünden oturup aynen yani bugünden bakıp da yarın Trump bunu yapacak demek de aslında çok riskli.
Ve kendi psikolojisine göre de belli ki dünyayı yönetmeye devam ediyor olacak.
Bekleyip göreceğiz.
Bu arada hepimizin korkulu senaryosu nükleer silahlar dünyanın korkulu senaryosudur.
Maalesef.
Sonsuza kadar yok olmalılardır. Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız.
Rica ederim efendim.
Yayınımıza dahil oldunuz.
Sağ olun.
Bu süreci değerlendirdik.
İyi yayınlar. Sağ olun.
Çok sağ olunuz.